Herkese selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Fonksiyonlar 1 dersine bugün karşınızdayız. Fonksiyonların tanımıyla başlıyoruz. Evet. A ve B iki fonksiyon verilmiş olsun. Burada f bakın nereye tanımlı olduğunu gösteriyor. A'dan B'ye tanımlıysa A nedir? Tanım kümesidir. Kısaca T yazıyorum arkadaşlar. B ise nedir? Değer kümesidir. Evet. Şimdi bakın A 2'ye gitmiş, B 4'e gitmiş, C 6'ya, Ç 6'ya gitmiş. O zaman bu 2, 4, 6 nedir? Evet, sizlerin de söylediği gibi. Şöyle bir renk değişimiyle farklı bir şekilde görelim. Bu nedir arkadaşlarım? Görüntü kümesidir. Kısaca G ile göstereceğim. Fareyle yazdığım için arkadaşlar güzel yazamıyor olabilirim. Kusura da bakmayın diyorum. Evet. Görüntü kümemiz 2, 4, 6. Tanım kümemiz bu. Yani tanım kümemizi yazdıracağımız zaman böyle köşeli parantez. A'mız var, B'miz var, C'miz var ve Ç'miz var. Tanım kümemiz A, B, C, Ç. Değer kümemizde neler var? Hemen şöyle gösterelim. 2 var, 4 var, 6 var ve 8 var, değil mi? Görüntü kümesi buraya sığmayacak. Şuraya yazalım görüntü kümesini. 2, 4, 6 var. 8 görüntü kümesiyle arkadaşlar değer kümesinde var. Bakın burada değeri yok. Eğer burada mesela D olmuş olsa ve D 8'e gitmiş olsa o zaman görüntü kümesinde 8'de olurdu. Tamam mı? Mantık bu. Peki devam edelim. FA nedir diyor. A'nın görüntüsünü soruyor aslında. A nereye gitmiş? 2'ye. O zaman FA 2'dir. Bu kadar. Tabi biraz daha güzel yazalım. FA nedir o zaman? 2'dir. B nereye gitmiş? 4'e gitmiş. O zaman FB 4'tür. C nereye gitmiş? 6'ya gitmiş. Ç nereye gitmiş? 6'ya gitmiş. Şimdi arkadaşlar bakın C ve Ç'nin 6'ya gitmesinde bir sorun yok. Fakat eğer bu Ç hem 6'ya hem de 8'e gitseydi olmazdı. Çünkü bir fonksiyonun görüntüsü hem 6 hem 8 olabilir mi? Olamaz. Fonksiyonun tanımı gereği olamaz arkadaşlar. Zaten burada fonksiyonun tanımını da şurada yapıyoruz. Tanım kümesinde boşta kalan herhangi bir eleman olmadığından. Tanım kümesi burada boşta kalan herhangi bir eleman var mı? Yok. Ve tanım kümesindeki her eleman değer kümesindeki yalnız bir elemanla eşleştiğinden. Yani Ç hem 6 hem 8'e gitmediği için f bir fonksiyondur. Evet arkadaşlar, fonksiyonlar 1 dersinde sizlere fonksiyonlara giriş yapmış olduk. Fonksiyonlar 2 dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.